Görünebilir. Vücudunda tüyler, poposunun üzerinde veya sırtında mor lekeler olabilir. Tekrar kocaman alıyoruz. Topladık nefesleri, aşağı veriyoruz. Şöyle yapabiliyoruz. Hafif hafif. Sonra yine aynı şekilde böyle. Bu kadar. Yavaş yavaş <laughs> esneterek. Evet. Sonra biraz bileğimizi oynatarak, hafif annemizin bileğini oynatarak. Sonra şöyle ödem masajı yapıyoruz şöyle. Hafif dokunarak. Sonra dizden aşağı doğru iniyoruz. İki parmağımızla, her iki elimizin iki parmağıyla hafif titreşimler halinde omur kenarlarındaki sinirleri rahatlatmak, kasılmayı engellemek amacıyla küçük küçük dokunuşlar yapıyoruz. Çok güzel. Evet. Elif, nasıl hissediyorsun kendini?
Gayet iyiyim.
Mutlusun, rahatsın.
Evet. Durmazsak. Durmazsak.
Kasılmalarında annemize doğal ağrı kesici vermek amacıyla yapıyoruz. Bebek her ikimizin, annenin ve babanın, işte eğer babamız destek olursa biz bir aileyiz diyebiliyoruz. O yüzden bu eğitimlere babaları da almak istiyoruz.
5. 6.ya kadar buraya gelmemiştik.
Biz daha önceki yeni doğan ve lohusalık eğitiminde anlatmıştık.
Hani 5. 6. aydan sonra hani doktorumuz bize hani burayı teklif etti.
Bebeklerimizin popolarına saf zeytinyağı sürebiliriz demiştik.
Biz de ondan sonra buraya gelmeye başladık.
Eğer pişik şu şekilde gördüğümüz şekilde olabiliyor.
İlk önce eşim tek başına geldi. Sonra benim de gelmemi söylediler. Ben de işte geldim burada bir şeyler hani masaj çeşitleridir.
Daha ağırları nadiren oluyor. Veya çok hafif olabiliyor.
İşte farklı bir şeyler öğrendik.
Neden kaynaklanıyor? Bebeğin altının uzun süre kapalı ve nemli olması ve sürtünmeden dolayı bebek beziyle annenin.
Hani bu bizim için daha iyi oldu. Herhangi bir durumda evdeyken hani ne yapmamız gerektiğini biliyoruz.
O yüzden diyoruz ki susuz olsun, pamuklu olsun ve sık sık değiştirelim diyoruz.
İlk başlarda sadece hani yürüyüş yapıyorduk. Hani sadece bununla yetiniyorduk. Şimdi masaj çeşitlerini öğrendik.
Bizler Bursa Çekirge Devlet Hastanesi Zübeyde Hanım Doğum Evi olarak Sağlık Bakanlığı'nın eğitim projesi kapsamında gebelere haftanın 5 günü hastanemizde eğitim vermeye başladık. Buradaki amacımız babaların da doğumdaki eylemin içinde olmaları, annelere yardımcı olmaları. Burada haftanın 5 günü eğitimlerimizi başlattık. Bütün aileleri eğitimimize bekliyoruz.
Anne ve babalar doğum öncesi eğitim aldıkları zaman aklındaki ve bedenindeki değişikliklerin nedenini öğrenip kendilerini hem duygusal anlamda hem fizyolojik anlamda çok daha iyi hazırlayabiliyorlar. Büyük bir coşku içinde beraberce gerçekleştiriyorlar. Bu işe babaları da kattığımız zaman işte eğlence burada başlıyor. Babalar da bu sorumluluğu annelerle beraber paylaştıkları zaman kocaman, mutlu, birbirlerine güvenen bir aileyi meydana getiriyorlar.